Nasıl?
Ne nasıl?
Kıyafetim nasıl?
E çok güzel.
Eh, gidelim o zaman.
Baştan söyleyeyim. Biz bizeyiz diye rahat edip dans etmek, oynamak, el ele tutuşmak, kadeh tokuşturmak, omza baş koymak, kahkaha atmak, gaza gelip alkış çalmak yok.
Peki niye gidiyoruz o zaman?
Şarkı dinlemeye.
Dinleyip döneceğiz. Eğlenmeyeceğiz, öyle mi?
Şarkıyı beğenirsek eğleneceğiz.
Ben gelmiyorum.
Hadi hadi. Yürü tamam. Tamam, alkışlamak serbest. Hı. Şarkıcı yabancı değil. Hadi asma suratını. Şaka yapıyorum. Hı. Sen de alış benim bu şakalarıma. Yılda iki defa yaparım. Ne haber millet? Tanışın. Gamze bizim çocuklar. Bizim çocuklar Gamze.